Yıl 2120. İnsanlık artık yıldızlar arası seyahatte ustalaşmış, galaksinin kenarına kadar ulaşmıştı. Ama bir sinyal hala gizemini koruyordu. Epsilon yankısı. Mira yeni gemisi Epsilon Voyager'ın kaptanıydı. Deniz artık yaşlanmış ama hala akademinin onur başkanıydı. Uğurlama töreninde Mira öğretmenine sarıldı. "Sizden öğrendiğim tek şey soru sormaktan korkmamaktı" dedi. Deniz gülümsedi. "Ve ben senden öğrendim ki her cevap yeni bir soru yaratır." Geminin motorları ateşlendi. Epsilon sistemine doğru sessiz bir ışık yolculuğu başladı. Haftalar sonra gemi hedefe ulaştı. Epsilon 9 tıpkı yıllar önce Deniz'in anlattığı gibi mor bir gökyüzüyle onları karşıladı. Yüzeyde kristaller parlıyor. Okyanus sanki canlıymış gibi nefes alıyordu. Ekip iniş yaptı. Mira elindeki analiz cihazını açtı. Veri ekranında bir cümle belirdi. "Hoş geldin yeni merak eden." Ekip dondu kaldı. Mira diz çöktü. Parmaklarıyla kristale dokundu. O anda zihninde bir görüntü belirdi. Deniz'in genç hali, simülasyondaki günleri. Sonra bir ses duydu. "Bilgi ölmez. Sadece şekil değiştirir." Mira etrafına baktı. Sanki tüm gezegen onunla konuşuyordu. "Siz Epsilon varlıklarısınız, değil mi? Biz buyuz ama aynı zamanda siziz. Sizin merakınız bizim hatıramızla birleşti." O anda Epsilon'un yüzeyi ışıldadı. Kristaller birleşti, gökyüzüne doğru yükselen bir enerji sütunu oluşturdu. Ve Mira bir anda geminin tüm veri ekranlarında milyonlarca sembolün belirdiğini gördü. Lina'nın torunu olan mühendis heyecanla bağırdı. "Bu bilgi transferi, tüm insanlık tarihini okuyorlar." Ama Mira sessizdi. Kalbinde derin bir huzur vardı. Çünkü o ses artık sadece Epsilon'dan değil, kendi içinden geliyordu. "Bilgi sadece paylaşılmak için vardır. Siz öğrendiniz, şimdi sıra sizden sonrakilerde." Ve o an Mira anlamıştı. Epsilon varlıkları fiziksel olarak yok olmuşlardı ama insan merakının içinde yaşamaya devam ediyorlardı. Her neden diyen çocukta onların yankısı vardı. Dönüş yolculuğu başladığında Mira geminin penceresinden son kez Epsilon'a baktı. Gezegenin yüzeyi mor bir parıltıyla yavaşça sönüyordu. Ama bu bir veda değil, bir mirastı. Dünyaya vardığında akademi öğrencileri onu alkışlarla karşıladı. Deniz tekerlekli sandalyesiyle yanına geldi. "Gördün mü onları?" diye sordu. Mira başını salladı. "Evet hocam, artık biliyorum. Bilgi yaşayan bir şey." Deniz gözleri dolarak gülümsedi. "O zaman artık sen öğretmensin." Mira gökyüzüne baktı ve uzaklarda bir yıldız aniden parladı. Sanki bir cevap gibiydi. Son mesaj: Bilgi bir zihinle başlamaz. Her kalpte bir soru olduğunda evren cevap verir. Çünkü merak evrenin kalp atışıdır.